Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu açılımımızda aklımdaki kişiyle yedi gün içerisinde beni neler bekliyor? Buna bir değinmek istiyorum. Buna yoğunlaşacağız canlarım. Bakalım yedi günlük süreçte düşünceler, duygular ve eylemler olarak bize neler verecek? Zamansız zamana niyetliyimdir. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Bu bir kolektif açılımdır canlarım. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlık için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Evet canlarım, benim niyetlerim kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren ve alma verme dengesini koruyan arkadaşlarım içindir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, kanalımdaki açılımlarımdan faydalanmak isterseniz kanalımıza abone olmanız yeterli canlarım. Direkt abone olduktan sonra güzel enerjilerinizi bize göndererek videomuzdan uyumlanabilirsiniz. Evet canlarım, bu hatırlatmamı yaptıktan da sonra hiç vakit kaybetmeden şöyle bir kartlarımı karıştıracağım. Sizler de her zaman olduğu gibi bana enerjilerinizi göndermeye başlayabilirsiniz canlarım. Bir bakalım aklımızdaki kişi bize neler anlatacak. Önce üst sıra aklımızdaki kişinin bizim ile ilgili düşünceleri. İkinci sıram duyguları ve son olarak eylemleri. Şöyle bir bakayım, gözüküyor mu? Evet, süper. Bir bakalım bize neler anlatacak. Sizler de şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. En son size söyle, ne söylemiştim? En son nasıl görmüştünüz? Bir şöyle odaklanın canlarım. Tamamen enerjileri buraya gönderin. Evet. Konuşturma kartlarımızdan da almak istiyorum.
Evet. Son olarak da enerji kartları. Canlarım, yakın geçmiş, şimdiki zaman ve yakın gelecek olarak değerlendireceğiz. Onlara göre baz alabilirsiniz. Enerjileri şimdiki zaman için çekeceğim canlarım. Bu düşüncelerle ilgili, bu duygularla ilgili, bu da sonuç. Evet, gözüküyor. Başlayalım canlarım. Şimdi aklımızdaki kişi yakın geçmişte sizinle ilgili düşüncelerine baktığımız zaman aslında diyor, bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım ve aslında bu bende hiçbir zaman değişmeyecek. Bir dilek hakkım olsaydı bunu senin için kullanırdım. Senden yana olurdu bu. Çünkü ben seninle beraber bir şeylerin hayalini kurmuştum. Bir şeyler için bir şeyler olsun istiyordum. Lakin ben e, senden beraber para, para konusunda bir takım dengeleri e, rayına oturtamadım. Bir türlü hayatımdaki ikilemleri bitiremedim. Ve bu ikilemleri ben bitiremedikçe bilinçaltıma korkular yerleşti. Uykusuz geceler, endişeler içerisine girdim. Yani aslında belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenlerin yarattığı kaygıya ben düştüm dediği bir düşünce içerisine yakın geçmişte girmiş canlarım. O yüzden bu belirsiz durumlar para ikilisiyle zaten sizin ve bir sizin dışınızda bir gündemin, paranın, üçüncü kişinin, artık hikayenize göre alın ama burada para ağırlıklı çıktığı için parasal konularda bir takım sıkıntılar çekti ve bilinçaltında bu konular korkuya neden oldu, kaygıya neden oldu, uykusuz geceler endişelere itti. Ama dilek hakkı olsaydı bunu hiç şüphesiz senden yana kullanırdım ve bu bende aslında hiçbir zaman değişmeyecek dediği düşüncelere yakın geçmişte sahipmiş canlarım. Şu ana baktığımız zaman canlarım aslında e, sizi sırtından bıçakladığına, sizi ihanete uğrattığına, belki sizin güveninizi kırdığına, sizi sırtınızdan bıçakladığına inandığı enerjiler içerisine girmiş. Ve bize der ki aslında küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Evet, sana karşı belki yalanla, ihanetle, dolanla, kandırmayla geldim ama bir şey olmaz sandım. Meğersem seni defalarca kez sırtından bıçaklamışım da ben bunun farkına varamamışım dediği anlık düşüncelere girmiş olarak gözüküyor.
Ve artık bir şeyleri dengelemem lazım diyor. Bunu dengelemem içinde, içinde hayatımda fazlalık olan ne varsa bunlardan arınmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak istiyorum. Artık hayatımda fazlalık olan ne varsa bunları çıkarıp bir kenara atmak istediğim düşünceler şu anda üzerimde hakim. Çünkü ben dengeye gelmeliyim. Bir şeyleri dengeye oturtmalıyım. Çünkü çok fazla seni sırtından bıçaklayıp güvenini sarstım ve ben bu, bunu yaparken açıkçası küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama meğersem yanılmışım. Şu anda e, anlık düşüncelerde bunu net olarak hissetmeye, farkına varmaya başladım ve artık kendimi arındırmam gerekiyor. Bir şeyleri telafi etmem için önce kendimden başlayıp kendimde eksik kaldığım, kendimde hata olarak yaptığım konuları bir temizlemem gerekiyor dediği düşünceler üzerinde hakim canlarım. Yakın gelecekte düşüncelerine baktığımız zaman aslında karmaşa içerisinde kayboldum. Bakın labirent kartı verdi bizlere. Karmaşa içerisinde aslında kayboldum. Çıkar yol bir türlü arayıp bulamıyorum. Ve maddi sıkıntılarım var. Açıkçası bunlarla şu anda uğraşıyorum. Maddi sorunlar. Zaten yakın geçmişte de para ikilisiyle bize maddi sıkıntıları olduğunu vermişti. Yakın gelecekte de biraz daha bu sürecin devam edeceği. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum ve ben bu, bunları düşündükçe büyük bir karmaşa içinde kaybolduğumu, çıkmazların içerisine düştüğümü, tam çözüm ararken tekrar bir kaybolduğumu, çıkar yol bulamadığımı biliyorum. Evet, belki sana tamamlanma düşüncesiyle gelmiştim. Sana belki e, evleniriz, yuva kurarız ya da bu ilişkinin adını koyarız, senden güzel bir ilişkiye adım atarız gibi vaatlerde bulunmuştum. Belki bunlarla ilgili sözler vermiştim. Lakin ben bir türlü maddiyatla ilgili konuları hayatımda çözemediğim için açıkçası şu aralar büyük bir labirent içerisindeyim ve çıkar yol aradıkça sanki çıkmazlara, duvarlara çarpıyorum ve bir şeyleri hayatımda netleştiremiyorum dediği, yakın gelecekte bir çıkar yol aramaya çalıştığı bir düşünce gündeminde hakim olacak olarak gözüküyor canlarım. Peki ikinci sıra aklımızdaki kişinin duygularına bakalım. Evet. Şimdi yakın geçmişte duygularına baktığımız zaman aslında diyor ki her şey yolundaydı, mutluydum, mutluydum, her şey yolunda gidiyordu. Hatta senin uğruna keskin ve radikal kararlar aldığım bir gündemim de söz konusu olmuştu. Veya senin kalbini kırmıştım, bunları bir türlü e, telafi edemiyordum ama yakın geçmişte artık bunun telafisi içine de girdim ya da niyetine girdim.
Artık senden özür dilemek, gönül almak, yapıcı olmak istediğim ve her şeyin yolunda gitmesini istediğim bir e, duygu gündemim üzerinde hakimdi. Aslında mutluydum ya, duygusal olarak mutluydum ve telafi etmek için bir çiçekle karşına geldim veya bu niyetlere girdim aslında ve senin uğruna savaş verdiğim, senin uğruna keskin kararlar almak istediğim bir gündeme de girmiştim. E, lakin benim de kalbim kırık. Benim de yakın geçmişte üzüldüğüm, takılı kaldığım meseleler yok diyemem. Var ama mutluydum mutluydum ya. Bir şeylerin yoluna gireceğini, bir şeylerin güzel sonuçlanacağına kendime inandırmıştım dediği bir duygu gündemi üzerinde hakim canlarım. Şu anda duygularına baktığımız zaman aslında duygularıyla ilgili bize diyor ki evet belki iletişimde azalma oldu, araya soğukluk girdi, araya ayrılık girdi ve ikimiz de birbirimizden uzaklaşmayı seçtik. Ama ben seni çok arzuluyorum. Anlık olarak duygulara baktığımız zaman şu anda size gerçekten çok arzuladığı, seni çok arzuluyorum ve ben senden tamamlanmak, senden bir aile yolunda ilerlemek, aile kurmak istiyorum ve bunun için açıkçası bir şeyleri yoluna sokmak istiyorum. Çünkü sen benim ruh eşim ve ruh ikizim olduğuna inanıyorum. Arada çocuklar varsa çocuklarla ilgili bağlantı kurup da sizden iletişim kurmak istediği, böyle bir gündemi yoksa sizin gönlünü almak için eylemlerde bulunmak istediği, çünkü sizi çok arzuladığı ve sizden tamamlanmak ya da olan evliliği mutlu bir şekilde yürütmek istediği. Artık bu aradaki uzaklaşmayı ortadan kaldırmak istiyorum. Seni çok arzuluyorum, çok istiyorum ve bir şeyleri de telafi edeceğim ben dediği, etmek istediği bir e, duygu anlık olarak aklımızdaki kişinin üzerinde. Aslında anlık olarak düşünceler ve duygulara baktığımızda güzel adımlar atmaya niyetli olan bir aklımızdaki kişi karşımızda var canlarım. Olası gelecekte duygulara baktığımız zaman bize zaten bakın burada bir aklım karışık, kalbim karışık kartı uzattım. Gerçekten ne istediğini bir türlü bilemeyen, oradan oraya savrulan, bir şeyler netleşmeyen, belirsizlikler içerisinde kalan, gölgeye düşen, bir anda esen rüzgarlar bizi bu hale getirdi. Ben bunu düşünüyorum. Bu yüzden aklım karışık, kalbim karışık ve kendime birazcık inzivaya alıyorum. Ermiş kartıyla kendi içime dönüyorum. Kendi önümdeki ışığı bile fark edemiyorum. Kendi içime dönüp bir şeyleri düşünüyorum, değerlendiriyorum. Nerede hata, nerede eksik, nerede fazla veya nasıl ilerlemeliyim, hangi yönü çizmeliyim. Açıkçası bunlarla ilgili bir düşünce içerisindeyim. O yüzden hem aklım karışık hem kalbim karışık. Bir şeyleri yoluna sokmak istesem de açıkçası bir anda esen rüzgar beni karmaşaya itiyor. Ne yapacağımı bir türlü bilemiyorum. Hayatımdaki bu karmaşıklıklara hem son vermek istiyorum Hem de nasıl ilerleyeceğimi, ne yapacağımı bir türlü kestiremiyorum. Birazcık içime dönüp yalnız kalmaya ihtiyacım var sanırım dediği e, bir enerjiye duygusal olarak yakın gelecekte girecek olarak gözüküyor canlarım. Peki sonuca gelelim. Sonuçta bize ne anlatacak? Şimdi sonuç kartında yakın geçmişte bir kere kılıç şövalyesi ile öfke, e, hazımsızlık, çok fazla kavga, gürültü, kaos çıkardım. Belki çok fazla haksız yere öfke çalıştırdım, kavga çıkarttım. E, bir gündemim söz konusu oldu. Oysa sen bana ne kadar şefkatli sevmiştin, ne kadar güzel sevgi barındırmıştın. Beni çok güzel bir şekilde sevip sayıyordun ama ben bir şekilde belki kavgaya seçen, ufacık bir şeyden olumsuzluk yaratan bir gündem içerisindeydim ama seni unutamadım hem de unutamıyorum. Bunun da aslında çok net farkına vardığım bir sürecim var. Evet, sana karşı belki sürekli art niyetli, öfkeli, dinlemez, asabi bir yapıda geldim. Oysa sen bana şefkatle sevdin. Çok güzel bir şekilde sevgi sundun. Ama ben ne kadar hata yaparsam yapayım bir şekilde seni unutamadım ve unutamıyorum dediği enerjiler gündeminde hakim olmuş olarak gözüküyor. Peki eylemle ilgili şu anki enerjilerine baktığımız zaman bakın şu anda zaten bir strateji yapıyorum. Kavuşabilmemiz için, bir araya gelmemiz için, bir şeyleri oldurabilmemiz için veya sana adım atabilmek için gerçekten çok fazla strateji yaptım. İnceleyip sık dokuduğum, bir şeyleri değerlendirdiğim, bir şeyler hakkında düşündüğüm, bir şeyleri ölçtüğüm, biçtiğim bir süreçten geçiyorum. Çünkü ben seni çok özlüyorum. Seni çok özlediğim bir süreç içerisindeyim. O yüzden belki strateji yapıyorum, bir şeyleri değerlendiriyorum. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Çünkü sen çok güzel bir şekilde e, duygularını sunmuştun. Sen bugün çok güzel bir şekilde bana duygularını, hislerini çok net bir şekilde verdin. E, bense sana belki bunu göstermedim. Belki başından beri sana çok stratejik davrandım. Belki çok oyuncu, çok fazla belki böyle sana davranışlarımda, sana hislerimde, sana düşüncelerimde böyle çok strateji yaptım. Çok belli etmeyeyim diye belki oyunlar içerisine bile girdim. Oysa sen karşılıksız bir şekilde bu sevgiyi bana sunmuştun. Lakin ben şu anda senin affına sığınmak istiyorum. Beni affetmeni istiyorum ya. E, yaptığım hatalar, sergilediğim tutumdan pişmanım ve beni bağışlamanı istiyorum. Hoş gör dediği ve bana karşı merhamet et, merhamet göster dediği bir süreci var. Çünkü anlık olarak bu insan hem e, yaptığı stratejilerden pişmanlık duyduğu hem de artık daha güzel bir şeyler için strateji yapmak istediği. Çünkü bu süreçte sizi size karşı çok güzel duygular, hatta sizi çok özlediği, Yanınızda olmak, kavuşmak, belki de size sarılmak istediği enerjiler üzerinde hakim. Bu yüzden sizin affınıza sığınmak isteyen, sizin bağışlayıcı olmanızı, bir şeyler için hoş görmenizi ve karşı tarafa merhamet göstermenizi istediği bir anlık olarak enerji gündeminde hakim canlarım. Peki sonuca bakalım. <laughs> Bakın bize diyor ki sonuçta kimse senin gibi olmayacak. Bundan aslında o kadar eminim ki. Hiç kimse senin gibi hayatımda olmayacak. Sen o kadar güzel, o kadar saf veya o kadar karşılıksız bir sevgi verdin ki biliyorum senin haricinde hayatıma her kim girerse girsin bir şekilde senin gibi olmayacak. Senin bana verdiğin sevgiyi, değeri o bana göstermeyecek. Aslında bunun çok net farkındayım. Ama ben de sana aslında bir bağımlılık çalıştırıyorum. İçimde sana karşı engellenemeyen istek ve arzularım var. Sana gerçekten bağımlı olduğum, kendimi geri tutmak istesem bile kendimi geri tutamadığım ve kimsenin de senin gibi olmayacağını, kendimin de senden geri tutamayacağımı anladığımda senden bir zafere gitmek, senden bir kutlama yapmak, senden bir ee, kutlama yapmak istiyorum ya dedi ve üçlü bir zaman verdi canlarım. Bakımdan sonra üç gün, e, ayın on üçü, e, zamansız zamana niyetliyimdir biliyorsunuz. Artık hikayenize göre ya da dinlediğiniz zamana göre üçlü tarihleri baz alabilirsiniz. Bu insan üçlü bir zaman dilimi içerisinde sizle bir kutlama yapmak. Çünkü artık içerisinde engellenemediği arzuları oldu ve kimsenin sizin gibi olmayacağınızı anladığında artık bir eyleme geçmek, bir harekete geçmek istediği süreci üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu kadardı. yedi günlük süreçte bunları yaşayacaksınız. Güzel bir süreç, birçoğunuzun için güzel bir süreç ama kolektif bir açılım. Sizler her zaman olduğu gibi hikayenizi uyanı aldınız, uymayanı iade ettiniz. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, alma verme dengesini koruyan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.